Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün 24 saat boyunca çikolata yeme challenge çekiyoruz.
Oley be.
Oley.
Banu Alya birazcık üzgün. Banu Alya neden üzgünsün anneciğim?
Çikolataları pek sevmiyorum.
Kızım öyle çikolatalı yerlere götüreceğim ki ben sizi.
Evet.
Nasıl sevmeyeceksin göreceksin bak. Bayılacaksın hepsine.
Acaba nerelere götüreceksin Gökhan bizi? Ben de merak ediyorum.
Sürpriz.
Bahar, sen mutlu musun anneciğim?
Çok mutluyum.
Arkadaşlar yanında suluğunu da götürüyor. Çünkü bol bol çikolata yiyeceği için anneciğim ben çok susarım dedi. O yüzden suluğumu da yanıma aldım dedi. O zaman 1, 2, 3 diyelim.
Hemen ışınlanalım.
Evet, çikolataların yanına ışınlanıyoruz. Evet, geldik arkadaşlar.
Geldik evet.
Bir alışveriş merkezindeyiz ama ne yapacağız burada?
Alışveriş merkezine geldik.
Marketten mi alacağız çikolataları?
Şurada bir çikolata şelalesi var. Önce oraya bir girelim bence.
Wow, Bahar, Banu Alya çikolata şelalesi varmış. Hangi meyvelerden koyacaksınız içine?
Çilek, muz, kivi.
Oo, bütün meyvelerden o zaman karışık yapalım. Hadi gidelim bakalım çikolata şelalesine.
Hadi gidelim.
Hangi bardaktan alacaksınız? Büyük mü küçük mü?
Ben yeşil. Büyük. Yeşil alacağım. Ben büyük.
Direkt karnınızı burada mı doyuracaksınız? Bana bakın, bir sürü çikolata çeşidinden yiyebilirsiniz.
Kırmızı var.
Hadi bakalım hangi çikolatadan istiyorsunuz?
Liralık var ya onlar bir tane.
Ben bu.
İyi, tamam. Peki içine hangi meyvelerden istiyorsunuz?
Çilek, muz, kivi.
Hepsini istiyor musun?
Bir tane.
Hayır, sadece çilek, muz, kivi. Ben de bunu.
Peki çikolatasını anneciğim şu beyaz çikolatamız mı olsun, kakaolu mu olsun?
İçerisine ne olsun?
Kakaolu.
Kakaolu.
Tamam.
Gelin bakayım hangisinin olsun bunlara, bakın kızlar. Jelibon bile var, muz var, marshmallow var, çilek var. Ama bence meyveli daha güzel olur. Çilek özellikle. Muz da güzel olur.
Evet, çilek kivi güzel duruyor.
Ben çilek ve kivi.
Muz.
Çilek ve kivi istiyorsun. Muz da olsun. Olmasın mı muz?
Ben muz, çilek, kivi.
Çilek.
Ben de öyle.
Tamam, muz, çilek, kivi ikisinde de.
Çilek, kivi. Bir de çikolata.
Sen de yiyeceksin değil mi?
Ben yemeyeceğim.
Niye?
Ben çikolata yiyeceğim.
Sen kendi başka bir yere mi saklıyorsun?
Evet.
Bir de çikolata.
Aa, buradan sonra nereye gideceğiz peki?
Bakalım. Bilmiyorum, bakacağız.
Anne ben de çikolata.
Tamam. İkiniz de kakaolu çikolatadan mı istiyorsunuz Bahar, Banu Alya?
Evet. Şuradaki.
Bak kivi de geliyor. Şimdi muz da dolduracak abla bize. Kızlar bence karnınızı çok fazla doyurmayın. Çünkü buradan sonra babanız başka bir yere götürecekmiş bizi. Muhtemelen daha güzel bir yere gideceğiz. Orada da yersiniz. Karnınızı full doyurmayın.
Bence de.
Banu Alya duydun mu?
Duydum anne.
Sizce babanız buradan sonra bizi nereye götürecek?
Bilmiyorum.
Çikolatayla alakalı bir yer.
Sürpriz, çok güzel bir yer.
İyi, hadi bakalım şimdi çikolatalarımızı alalım. Burada yiyelim, sonra da oraya gidelim.
Beyaz mı olsun, sütlü çikolata mı?
Evet.
Sütlü. Sütlü.
Sütlü mü? Ama sütlü de değil, beyaz anneciğim.
Kakaolu mu? Siz siyah olanlar kakao.
Beyaz mı istiyorsunuz, siyah mı?
Beyaz. Siyah. Beyaz.
Sen beyaz mı?
Biri beyaz, biri siyah.
Bir beyaz, biri siyah. Evet. Arkadaşlar gerçekten biz de çok seviyoruz bu çikolata şelalesini. Acaba arkadaşlarımızın arasında bu çikolata şelalesini seven yiyen var mı?
Bence vardır tabii ki de o. Çok güzel çünkü.
Yorumlara yazsınlar o zaman. Yorumları bekliyorum arkadaşlarımızdan. Hadi bakalım çikolataları alalım, masaya geçelim. Bir an önce yiyelim bu güzel çikolataları.
5 lira varsa.
Tadına bakın bakalım, sıcak sıcak yiyin çikolataları hadi.
Şunu şöyle bir açar mısın ağzını?
Anne.
Aç bakalım, aç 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 aç. İşte Bahar'ın en sevdiği an arkadaşlar. Meyvelerin içinde çikolatalar yüzüyor. Banu Alya'cığım sen de aç.
Yüzüyor mu?
Evet resmen yüzüyor anneciğim, bol bol çikolata. Banu Alya'nın çikolatası da beyaz.
Kivi. Oo.
Banu Alya beyaz çikolatayı seviyor. Her yerini çikolata <laughs> yaptın ya. Bugün aşırı aşırı kalori alıyorsunuz. Bence Bahar'la Banu Alya kesin birer kilo alacak.
Benim götüreceğim yer daha güzel.
Ne diyorsun?
Evet.
Ay merak ettim ya. Hadi kızlar o zaman bir an önce siz bu çikolatalarınızı yiyin. Ondan sonra da babanızın mekanına gidelim. Senin mekanın olsun.
Evet, çikolata gibi olacaklar. Çikolatadan patlayacaklar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Orada sadece çikolata mı, böyle çikolata şelalesi gibi, yoksa farklı bir şey mi?
Bilmiyorum, sürpriz birazdan.
Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer sizin fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Bekliyorum. Evet arkadaşlar beğenilerinizi bekliyoruz. Bak görüyor musun?
Oo.
Elleriyle besliyor Bahar'la Banu Alya seni babası. Yoksa bir sonraki yer daha güzel dedin.
Kivi.
Orada daha fazla yemek için yapıyor da olabilirler.
Evet. Öyle mi?
Yok.
Banu Alya sevdin mi tadını?
Tamam, siz yiyin.
Beyaz çikolatayı. Bir tane de ablanın çikolatasının tadına baksana, hangisini daha çok beğeneceksin?
Tamam. Hadi.
Dur anneciğim ben bir tane de Banu Alya'ya vereyim. Kivi vereyim mi Banu Alya'cığım sana?
Olur, ben de ablamı çivi veriyorum.
Aç bakalım. Bu çikolatanın tadını beğenecek misin? Sence hangisi daha güzel? Beyaz mı kakaolu mu?
Bana kakao da sağ olun.
Sen de mi kakaoluyu beğendin?
Hayır.
Beyazı beğendin. Sen beyazı seviyorsun anneciğim. Babaannen de beyazı seviyor sen gibi. Bitti mi çikolatalar?
Oh oh,
Bitirdik.
Ne oldu?
üstü içiyoruz.
Alın bakalım. Ha, tabii suluğu da getirdi Bahar.
Şiştim.
Şiştiniz mi? Suyunuzu için bol bol. O zaman ama bugün zaten full çikolata yiyeceksiniz.
Daha bitmedi ki, nasıl şişiyor bunlar? Birazını ben yedim zaten Banu Alya'nın. Evet, daha markete gideceğiz.
Başka şansınız yok.
Ah, ay çok güzel gezdi.
Tuzlu bir şey yiyemezsiniz bugün.
<laughs>
Arkadaşlar Bahar şu an o kadar mutlu ki, çünkü çikolata Bahar'ın herhalde bu hayatta sevdiği en çok.
Benle beraber ikimiz en çok seviyoruz.
Aynen. İkiniz en çok onu
Şimdi
Hadi hemen kalkalım hadi.
seviyorsunuz.
32 kilo olmuşumdur.
Aynen 32 kilo oldu kesin.
Ben aslında arkadaşlar 30 kiloyum.
Evet 32'ye çıktım bence.
31.
2 kilo almış olabilirsin.
Anne ben de jelibon çok seviyorum.
Ver onu bana.
Ama o zaman şöyle yapalım. Eğer bu videomuz arkadaşlar çok beğeni, yorum gelirse, atarlarsa başka bir günde bir gün boyunca jelibon yeme yapalım.
Çok iyi gelirse
Süper.
Arkadaşlar ona göre siz istiyorsanız beğenin, yorumlara yazın. Gökhan sosisçi mi yazıyor? Sosis yemek yasak.
Hayır ya, ne sosisi, gel be.
Ne var orada?
Gel, sürpriz.
Çikolata yiyeceğiz her gün. Babanız unuttu herhalde.
yazıyor.
Babanızın tansiyonun falan mı düştü senin?
Tansiyonum falan düşmedi.
Tuzsuz <laughs> sadece tatlı yemekten.
Çok güzel bir çikolatacı. Ben daha önce burada yemiştim. Çok güzeldi ya.
Allah Allah.
Evet.
Sosisçi mi olmadığına göre hadi bakalım neresi acaba? Gidelim bak.
Geldim geldik. Kapat gözleri.
Hey, wafflecı. Kızlar babanız bizi wafflecıya getirmiş. Bol bol meyveli yine çikolata yiyeceksiniz. Ay inanmıyorum ya.
Aklında istediklerinizden atacaksın içine. Tamam mı?
Ay ne kadar güzel şeyler var Bahar, Banu Alya.
Hemen nereden atarım biliyor musun?
Muhteşemmiş burası. Bonibon var, çakıl taşı draje var. Baksana şunlar da beyaz çikolata, kakaolu çikolata. Ay Banu Alya baksana pembe çikolatalardan da var.
Ben pembe çikolata sevmiyorum.
İstemiyor musun artık? Eskiden seviyordun. Bakın burada kremalar da var. Bak şu herhalde ne kreması bu? Fındık kreması olabilir şu. Bu ne acaba?
Elmalı.
Fıstıklı da olabilir.
Kakaolu var, beyaz çikolata var. Aa, baksanıza.
Mavi çikolata var.
Ay, muhteşemmiş burası. Meyveler de var. Kızlar hangisinden istiyorsunuz?
Bir tane.
Hani ben
Hadi bakalım Bahar, Banu Ali, Gökhan hadi seçin bakalım.
mavi.
Bir dakika, bir dakika. Babanızla beraber seçin. Çünkü burada babanız yiyecek bayağı bir.
Evet, evet.
Önceki çikolatacı da fazla yemedi.
Peki çekerim mavi çekerim mi?
Hayır kızım, kakaolu olsun. Kakaolu güzel olur.
Tamam, kakaolu.
Bence de şöyle açık var bir de koyu var ama sen koyu sevmiyorsun değil mi?
Evet evet, açık daha güzel olur.
Aynen şu normal çikolatalıdan olsun. Yarısı da beyaz olsun mu? Yoksa hepsi mi kakaolu?
Beyazı yemediler ya, beyaza gerek yok.
Tamam.
Ben mavi.
O zaman hepsi kakaolu olsun. Ancak ama burada babanın istediği alınacak.
Tamam.
Çünkü baban az önce çikolata şelalesinden çikolata almadı. Gökhan baksana bunlardan hangisini seçelim ya?
Evet, şu taşlardan seçelim, bonibon seçelim.
Çok güzel.
Hayır, taşlar çok kötü ama.
Niye anneciğim, güzel oluyor, kötü olur mu?
Hayır, taşlar çok kötü.
Bakın şunlar var. Çok güzel şeyler var.
Anne.
Jelibon var.
Ay, jelibon istiyorum ben.
Bonibon var. Hangisinden? O zaman abiye söyleyelim.
Mor derken şey mi?
Fındık alalım, fındık.
Tamam, fındık olsun.
Jelibon, jelibon.
Doğru, fındık.
Bir tane daha seçebiliyoruz çikolatayı. Pembeden seçelim mi?
Hangi renk? Hadi bir tane daha renk seçin.
Pembeden koyalım.
Pembe mi yeşil mi? Bakın bu fıstıklı mı?
Pembe güzel, pembe.
Tamam, pembe olsun.
Pembe güzel.
Olur. Aa, baksanıza ya, çok güzel görünüyor. Bahar Banu ya. Gökhan bunun hepsini tek başına yemeyeceksin değil mi?
Evet. Olsun, hepsi olsun meyvelerin.
Oo, muz doğranıyor arkadaşlar.
Oo.
Üstüne hangi böyle şu süsler var ya.
Fındık, fındık.
Fındık.
Hayır, fındık değil.
Tamam, başka?
Jelibon, jelibon. Hayır, fındık. Jelibon.
Gökhan bunlar karar veremiyor.
Fındık.
O kadar çok çeşit var ki karar veremediler.
Evet, çok çeşit var.
Fındık anne, fındık.
Tamam, fındık zaten koyacak, abiye söyleyeceğiz şimdi.
Jelibon. Jelibon. Jelibon sevmiyorum.
Şunlardan bir şey istiyor musunuz peki?
Jelibon istiyorum ben.
Banu Ali jelibon da istiyormuş.
Jelibonu bırak ya. Jelibon güzel olmaz.
Ben taşlardan.
Bak şunlar güzel olmaz mı Gökhan? Şu böyle şunlar da çikolata herhalde. Şu kakaolu çikolata, şu beyaz çikolata, şu pembe çikolata.
Evet.
Ay şunlar da çok güzelmiş. Rengarenk ya, şeker gibi aynı.
Onlar da bunlardan alalım.
Tamam.
Bakar mısınız? Kocaman bir waffle. Nasıl yiyeceksiniz bunu ya?
Hayır. Yeriz, yeriz biz yeriz.
Aa, üstü de pembiş pembiş çikolata oldu. Bayıldım. Gökhan sen işini biliyorsun ya. Vallahi sen işini biliyorsun.
Üzerine hangisinden koyalım? Bonibon.
Jelibon, fındık, jelibon.
Fındıktan attı abi.
Fındık olsun. Tamam.
Jelibon.
Jelibon da attı. Yeter mi bu kadar?
Başka şey de atalım.
Yeter.
Bonibonlardan da atalım.
Bonibon mu? Tamam, bonibon da atalım. Ay muhteşem oldu. Şuna bakın ya.
Başka hangisi? Şu küçük boncuklar var ya, onlardan atalım.
Minnikler. Ay çok güzel oldu ya.
Evet.
Rengarenk oldu. Bence yeter.
Yeterli bence, yeter abi.
Yeter. Arkadaşlar bakar mısınız waffle'ımıza?
Gelin buraya oturalım hemen gelin.
Hadi yerinize geçin. Abi bize waffle'ımızı versin. Geçin yerinize. Babanızın yanına doğru Bahar Banu Alya. Geçin bakalım.
Gel bakalım.
Oy.
Wow.
Şu waffle'a bakar mısınız? Muhteşem görünüyor.
Evet, çok güzel.
Vallahi bugün yaşadınız ya. Her renk var. Gökkuşağı gibi yaptınız waffle'ı. Hadi yiyin bakalım şimdi afiyetle.
Oturamıyorum.
Banu Alya'cığım sen kendin yiyebilir misin? Ben keseyim mi sana küçük küçük?
Değil mi?
Şurada bak bıçak var, çatal var. Onlarla ben size küçük küçük böleyim mi?
Yok.
İyi hadi kendiniz yiyin. Hayatım sen yine geride kaldın, gelsene.
Ben onları bitiremeyecek zaten. Ondan sonrasını ben yiyeceğim.
Kızlar tadı nasıl peki?
Anne.
Nasıl bu deneyim? Güzel değil mi?
Çok güzel gözüküyor.
Hem meyve var.
Bütün çikolatalardan atıldı içine zaten.
Bak hem meyve var, hem çikolata var, hem pembüşlük var, jelibon var, bonibon var, fındık var.
Oo.
Çok güzel görünüyor gerçekten.
Bir de sana buzundan vereyim baba.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu 24 saat çikolata yeme işini sevdim biliyor musun?
Çok güzel tadı.
Vallahi bunu arada bir yapalım.
Ben de sevdim.
Ay. Çok iyi.
Hadi bir an önce bitirin. Buradan sonra nereye gidiyoruz?
Ay ben oturamıyorum.
Sürpriz.
Buradan sonra bence markete gidelim. Marketten çikolata alalım.
Hayır. Anne.
Oradan da eve gidelim çünkü 24 saat geçireceğiz çikolatayla.
Anne.
Efendim?
Şey, akülü araba. Evet.
Akülü arabaya gideceğiz zaten. O normal bir aktivite. Bugün çikolata yiyoruz ya. Bu çikolatayı yedikten sonra da normal çikolatalarımızı alalım ve eve ışınlanalım artık. Yoruldum çünkü.
Evet.
Bugün 4-5 saattir AVM'deyiz sanırım.
Dondum.
Dayanamadı Gökhan, şimdi kendi geldi. Bir dakika.
Evet.
Şöyle bölelim mi? Ekmeğini yemediniz. Bakın en altta en güzel kısmı var.
Hangisi?
Bu kek tarzı bir ekmek gibi bir şey değil mi?
Evet, pankek gibi.
Aynen pankek. Aklıma gelmedi adı. Pankekin büyüğü arkadaşlar. Tadı da gerçekten çok güzel.
Kocaman.
Oo, en büyük parçayı Gökhan abiniz şu anda hüpletti. Hadi bakalım Bahar'cığım dur sana keseyim ben. Bak jelibon geldi. Şu jelibonu Banu Alya'ya vermek istiyorum. Çünkü jelibonları Banu Alya istedi.
Aa,
Yeşil jelibonu. Bak şurada jelibon var.
anne ben ekmeğini istemiyorum.
Ha, kim yiyor onu? Bahar. Hoppala.
Ben istemiyorum
Yakın.
Banu Alya'cığım jelibonunu istemiyorsun da o zaman niye aldın?
ekmeğinden. Ben ekmekten istemiyorum.
Aç ağzını o zaman. Şu jelibonları bir ağzına at sen. Pembüş pembüş. Hoppala. Hadi bunu bir an önce bitirmeniz lazım.
Arkadaşlar pankek ama değişik bir pankek.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel ama değişik. Tadı değişik.
Arkadaşlarımız belki de yemiştir zaten anneciğim waffle'dan. Yiyen arkadaşlar yorumlara yazsın, bekliyoruz değil mi kızlar?
Ben çilekten istiyorum. Yemedim böyle waffle.
Ne?
Ben waffle yemedim.
Sen hiç waffle yemedin evet biliyorum da arkadaşlarımız yemiştir belki de. Sizden büyük olan arkadaşlarımız da bizi izliyor ya.
Hı hı.
Onlar yemişlerdir belki.
Çok lezzetli diyorlar.
Evet. Ne oldu Bahar'cığım, yesene.
Anne yemeyeceğim.
Aa, tabağın yarısı duruyor daha. Banu Alya, sevdin mi sen pembüşleri? Bir de pembüş istemiyorum diyordu. Banu Alya da.
Aç ağzını Bahar.
Hayır.
Nasıl yedin o zaman Banu Alya?
Ben sevmiyorum ben.
Ne yiyorsun o zaman?
Anne ben pembişi öyle alıyorum.
Midemde ondan sonra mutluluğu çileği falan yiyorum.
O da değişik bir bakış açısı değil mi Bahar? Sen niye yemiyorsun?
Evet. Doydum.
Midem mi bulandı yoksa? Sürekli tatlı yemekten tabii biraz mideleri bulandı. Gökhan abiniz de götürüyor bu arada. Görmüyor değilim. <laughs> Bakalım. Silip süpürmüşler arkadaşlar.
Anne bunlar ne?
Anneciğim onlar da çikolatalar.
Ha,
Kim yiyecek bunu? Hem muz var. Hem kivi var.
Ben.
Aç bakalım. Kim açıyor?
ben de.
Aç, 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 aç. Hop. Hadi o zaman biz şimdi artık markete ışınlanalım mı?
Şunları ben de.
Marketteyiz. Hangi çikolatalarımız?
Mükemmel bir yere park ettik arabamızı arkadaşlar.
Wow arkadaşlar çikolatalara bakın ya.
Buradan çikolatanın kralını alacağım şimdi size. Çileklisinden ister misiniz?
Evet olur bence alalım. Çilekli alalım.
Mükemmel bence.
Fındıklı var bak orada.
Çilekli.
Sade var.
Fındıklı seviyor musunuz?
Beyaz çikolata var. Banu Alya beyaz çikolata seviyor. İstersen bir tane de şundan alalım.
Biraz daha
Beyazı boş ver ya.
Beyaz istiyor musun? Ay istemiyormuş.
istemiyorum.
Tabii arkadaşlar o kadar çok çikolata yediler ki artık çikolata istemiyor canları. Tamam. Bunlardan alalım. Bunlar istiyorlar.
Tamam.
Bundan alalım iki tane.
Kızım daha güzel bir şeylere bakın şöyle ya.
Hadi.
Bakın burada sürpriz yumurtalar var.
Sakız mı?
Bahar, Banu Alya. Şunlardan da alalım mı?
Aa.
Sürpriz yumurta. Hem yersiniz çikolata hem de...
Evet. Bundan da.
Hayır sakız olmaz.
Evet.
Bugün her şey çikolata günü Banu Alya'cığım. Gel buraya. Wow, Dubai çikolatası mı o?
Mükemmel bir Dubai çikolatası. Bunu kendime alıyorum.
Onu da.
Kendim yiyeceğim.
Bir tane böyle bir şey buldum.
O zaman ben de kızlarıma bundan alıyorum. Kinder sürpriz yumurta.
Ben de sana bundan alıyorum.
Tamam onu da atarım arabamıza.
Onu boş ver. O güzel değil ya.
Hoppala. Efendim kızım.
Ben bir tane daha çikolata buldum.
Hangi çikolatayı buldun? Aa, ayıcıklı çikolata. Banu Alya bunu çok seviyor.
Aa, anne bak biz de bunu çok seviyor.
Yiyebilecek yeriniz var mı hala? Bahar, Banu Alya.
Anne.
Tamam bundan da alalım.
Bundan da alalım.
Allah'ım yarabbim şimdiden doldurdunuz. Tabii ama 24 saat geçirmek kolay değil. 5-6 saatiniz gitti ama bir 19-18 saatiniz kaldı.
Evet kolay değil yani çikolatayla. Onu bırak.
Alalım.
Onu bırak ya. Çok küçük onlar. Küçükleri bırak ya.
Neler alıyorlar, neler alıyorlar. Anneciğim o minnakları niye alıyorsun?
Küçükleri bırak ya.
Onlar sizi doyurmaz ki. Biraz büyük şeyler alın. Bakın mesela şurada Antep fıstıklı, babanızın da çok sevdiği
İşte buldum.
Oo bir tane.
çikolatalardan.
Evet. Tamam bir tane yeter.
Tamam.
Bakalım başka ne tür çikolatalar varmış. Bakın burada beyaz var. Hem Banu Alya beyaz istemiyorum dedi. Tüp çikolata.
Anne, anne bak.
Anneciğim bak bu da var tüp çikolata.
Anne.
Sürpriz yumurta aldık ama anneciğim. Sürpriz yumurta aldık, onları bırakın. Ama istiyorsanız tüp çikolata.
Aldınız mı sürpriz yumurta?
Sen de istiyor musun tüp çikolata?
Ben yok istemiyorum. Çok ağır yedim çikolatayı çünkü.
Evet.
Tabii şu anda mideler dönüyor birazcık diyorum.
Dubai çikolatası aldım bir de yani o bana yeter.
Tamam o da olur. Bunlardan da alalım. 2 tane alın ablanla ikinize.
Anne karnım ağrıyor.
Ağrır tabii anneciğim çünkü çok çikolata yedik. Neyse yarın ben bunu telafi ederim. Güzel çorba falan yaparım size, onlardan yersiniz.
Evet.
Şimdiden araba dolmaya başladı bakalım.
Bunlar yeni mi çıkmış?
Bakalım.
Anne bak.
Vav, biskolata mod da bulmuş Bahar.
Bu ne ya? Çikolata mı kek mi bu?
Yeni mi çıkmış bu? Şey gibi Gökhan, hani böyle kek gibi içinde de çikolata var herhalde.
Evet bunu boş ver. Bu ağır gelir.
Tamam, o da olabilir, onu da at.
Olmaz o bisküvi ya. Bırak ya, yiyemeyiz ya.
Ama evet, o bisküvi çikolata olacak.
Yiyemeyiz. Bırak, her şeyi atıyorsun sen de ya. Allah Allah.
Tabii parayı babanız ödeyecek ya, fazla da artık.
Tam çikolata dedik yani, fazla da atmamak lazım yani.
<laughs> Arkadaşlar her şeyi almak istemiyor. Hayır anneciğim, o da bisküviye giriyor. Yine bu bir nevi içinde çikolata var, bu da olur. Bakalım başka neler varmış. Gökhan'cığım ama şöyle düşün, 24 saat geçireceksiniz ya.
Bak bak.
Kolay değil yani.
Yeter yani, bir sürü bir şey yedik zaten. Burası da baksana bayağı doldu.
Babanız bence geri kalan saatleri uyumayla geçirmek istiyor.
Hayır ya, o bisküvi. Baksana şunlara neler almışız.
Neler aldınız böyle?
Milkasıydı. Bak bunu da atmışlar içine.
Oo, ben attım onu ya. Kızlarım seviyor diye. Dubai çikolatası var, Antep fıstıklı diğer çikolata var.
Şuna bak, Ozmo bile almışlar ya.
Ama seviyorlar çocuklar, ne yapsınlar?
Bakalım abla.
Tamam, onu da atabilirsin. O da çikolata. Bakalım bak şurada şöyle güzel didolardan var.
Anne artık böyle geçeceğim ya.
Hem de indirime girmiş.
Çok karnım ağrıdı.
Gökhan'cığım sen istiyor musun bunlardan?
Ben istemiyorum, bana alma.
Tamam, Bahar'la Banu Ali'yi alıyorum.
Ben çok yedim, daha fazla yiyemem artık.
Bakalım.
Uy.
Ama geri kalan da yemek zorundasın.
Akşam anca.
18 saatimiz kaldı.
Arkadaşlar babam galiba uyumakla geçecek.
Bence de. Uyuyacak mısın eve gidince?
Evet, uyuyacağım.
Uyuyanı kabul etmiyorum.
Arabada uyuyacağım, evde değil.
Sadece 4-5 saat uyuyabilirsiniz. Onun dışında ayakta kalmak zorundasınız. Anneciğim o da keke giriyor ama olmaz. Çikolata olacak, çikolata. Sırf çikolata olanlardan. Bitti mi ya? Ne diyorsunuz? Bütün marketi satın aldık bence.
Herhalde. Bütün marketi bitirdik. Dubai çikolatası var ya.
Bir de
Ben Dubai'leri çok seviyorum.
Gökhan bunu böyle komplo alalım mı? <laughs> Ya alalım ya, yeriz be.
Komplosu pahalıdır bunun, komplosu.
Alalım şunu şöyle, içinde bir sürü var.
He? Bırak ya, dursun boş ver.
Kutuyla alalım. Niye almıyorsun?
Fazlası israftır. Bir tane ye yeter.
Arkadaşlar almak istemiyor. Olmaz anneciğim, o kruvasan o olmaz. Onu da koy yerine.
Kruvasan mı?
O zaman bunları alalım, çıkalım.
Alalım bence.
Buradan arkadaşlarımıza neler söylemek istiyorsunuz?
Güzel şeyler aldık, baksana.
Onları bir söyleyin.
Anne bak burada bir şey.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bizi like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Unutmayın.
Hatta 1000 like ve üzeri gelirse
Like.
Evet.
size jelibon, ne yapalım jelibondan?
Jelibonla 24 saat geçirme.
Jelibonla 24 saat geçirin.
Bir gün boyunca sadece jelibon yiyerek.
Biz size kalp atacağız.
Evet, bir gün boyunca jelibonla günümüzü geçireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz.
Bol bol beğeni bekliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Anne anne, arkadaşlarım hepsi aradı.
Efendim?
Dediler ki kostüm partisine gidiyoruz dediler. Ben de gidebilir miyim?
Hayır anneciğim, bu saatte mi söylenir kostüm partisi? Doğru düzgün kıyafetin yok, bir şeyin yok. Neyle gideceksin?
Anne ne olur.
Bunlarla kostüm partisine gidilmez. Hayır anneciğim, hemen seni tek başına yollayamam.
Ben hemen üstümü giyinirim giderim. Ay, akşam kararmadan gelirim.
Anneciğim hayır, baban izin vermez ki. Tek başına seni biliyorsun dışarı göndermiyor baban.
Babam gelmeden önce gelirim ben.
Emin misin? Söz veriyor musun?
Eminim söz.
E ama ne giyeceksin? Senin kıyafetin yok.
Anne ben giyinirim.
Ne giyineceksin? Merak ettim.
Söylemem. Çok güzel bir şey giyineceğim.
Ay. İyi, hadi o zaman hemen giyin gel, çabuk giyineceksin. Çok merak ediyorum ya. Acaba ne aldı kendine bu yaramaz benden gizli? Bahar acele et anneciğim, çok merak ediyorum. Bahar anneciğim bir saattir bekliyorum. Neredesin ya?
İnanmıyorum. Polis mi oldun sen?
Evet.
Anneciğim sen ne yapıyorsun? Bu kıyafetle kostüm partisine gidilir mi hiç? Şaşırdın mı sen?
<laughs> Anne ben bununla gideceğim.
Anneciğim bununla olmaz ki. Seni gerçek polis falan sanarlar anneciğim. Olmaz bu. Bunu mu almıştın anneciğim? Bununla gidemezsin. Maalesef arkadaşların gidecek, sen kalacaksın.
Anne ben bunu sipariş ettim.
Yapacak bir şeyimiz yok anca bununla kostüm partisine gidemezsin maalesef. Olmaz. Hadi çıkart üstünü, evde oturalım o zaman, partiyi unut sen.
Hayır.
Ama anneciğim bununla gidilmez diyorum.
Güzel kıyafet giyeceğim.
Güzel kıyafet mi giyeceksin? Başka şeyler de mi aldın yoksa?
Evet.
Hangi ara aldınız? Babanla ikiniz yaptınız değil mi bunları?
Evet.
Sizi gidiyor iyi hadi çabuk onları çıkart, bekliyorum. Allah'ım yarabbim, bir de polis kıyafeti giymiş. Anneciğim bir saattir giyinemedin ya, bekliyorum hala. Aa, aa inanmıyorum, bu halin ne? <laughs> Kızım İskelet kız mı oldun sen?
İskelet oldum.
Bu kıyafetle mi gideceksin kostüm partisine?
Evet. Böyle gideceğim.
Anneciğim böyle kostüm partisine falan gidilmez. Hep yanlış kostümler almışsın. Babanla iş yaparsan böyle olur Bahar. Bana neden söylemedin kostüm partisi olduğunu? Bana söyleseydin bu kıyafetleri aldırmazdım sana.
Anne şimdi daha da güzel bir şey giyince söz veriyorum, öyle iskelet değil, polis değil.
E ne giyeceksin? Bana da söyle o zaman.
Sesimi söyleme.
Anneciğim ama bu kıyafet gerçekten olmaz ya.
Sürpriz.
Çok komik olmuş.
Bak biraz kopya vereyim şöyle şöyle böyle kıvırcık.
Boşu boşuna para harcamışsınız bunlara. Ay aklıma hiçbir şey gelmedi. İyi o zaman hadi hemen giyin de gel görelim ne almışsın acaba. Babasıyla kıyafetler almış. Bir polis kıyafeti, bir iskelet kıyafeti. Bunlar olur mu hiç kostüm için? Anneciğim niye bu kadar uzun sürdü?
Anne hazır mısın? Geliyorum.
Ay çok merak ettim. Aa, aa pelerini var. Ay inanmıyorum, ne acaba?
Ben ne aldım sadece?
Anneciğim altındaki iskelet kıyafetini çıkartmamışsın, üstüne Batman kostümü giymişsin. Hiç olmuş mu böyle yani?
Anne bak pelerim de var.
Dön bakayım bir nasıl olacak pelerinin. Aa, süper kahraman gibi oldun. Ne yapıyorsun? Uçuyor musun sen? Aa, Bahar uçuyor arkadaşlar, inanmıyorum. Allah, ne yaptın kızım, düşecektin.
Uçtum.
Ama anneciğim sana kötü bir haberim var.
Ne?
Ne biliyor musun?
Ne?
Kostüm partisine bununla da gidilmez. Altında iskelet, üstünde Batman, omuzlarında pelerin. Hiç olmamış. Sen yanlış tercih yapmışsın babanla kostüm partisi alarak. Hayır anneciğim, kesinlikle gidemezsin.
Baba bundan da almış.
Ama anneciğim baban hep yanlış şeyler almış ya. Hiç şaşırmadım nedense.
Ama ben seçtim.
E sen seçtin ama baban bunları almaması lazımdı. Kostüm partisine bir kere böyle gidilmez Bahar'cığım. Olmaz, üstünü çıkart hadi evde kal sen.
Hayır
Ama anneciğim bunlarla gidilmez.
O zaman sen şimdi sipariş et.
Sipariş edemem, gelmez ki anneciğim. En az 3-4 günde geliyor. Yapacak bir şeyimiz yok anneciğim, evde kaldın. Başka kostüm aldınız mı?
Evet, son bir tane kaldı. Onu da giyeyim, verir misin?
Anneciğim hiç umudum yok ama iyi hadi bir giy gel bakalım. Ama biraz acele et çünkü baksana hava kararıyor. Çabuk anneciğim hadi bekliyorum, acele etmen lazım Bahar. Anneciğim gerçekten geç kalacaksın bak. Aa,
Anne nasıl olmuşsun?
çok güzel olmuşsun Bahar. Bayıldım sana. Anneciğim bu ne güzellik.
Anne çok güzel oldun değil mi?
Allah'ım inanmıyorum.
Bak ben sana tüyleri var, kıvırcık var dedim.
Hii. Dön bakayım bir arkanı. Ay pelerini falan var. Tacına bakın ya. Çok güzel olmuşsun Bahar.
Pelin.
Anneciğim hiç umudum yoktu. Baban bir güzel bir kostüm alamaz diyordum ama çok güzel almış.
Anne ama ben geç kaldım.
Geç kaldın ama saçlarını yapmadık. Saçların böyle mi gideceksin? Ama tamam neyse saçların böyle git, en azından bir makyaj yapalım tamam mı? Ben bir makyaj setini getireyim mi senin?
Evet.
Kendi makyaj setini.
Olur.
Hemen onunla biraz ben sana makyaj yapayım, ondan sonra gidersin tamam mı? Bekle beni burada anneciğim. Merak etme, o partinin en güzel kızı sen olacaksın bu güzelliğinle tabii ki. Hemen makyaj malzemelerini getiriyorum. Makyajını yapıyorum, seni hazırlıyorum, sonra hemen gidiyorsun.
Tamam.
İşte anneciğim makyaj setini de getirdim. Hemen sen şöyle azıcık geriye yaslan elbiseni bozmadan. Ben şimdi sana güzel bir makyaj yapacağım tamam mı? Acaba hangi renk? Tabii ki pembeyi kullanalım. Çünkü Bahar pembe renklerde.
Anne ben hayır mor mor.
Anneciğim ama mor yok ki anneciğim. Moru bitirmişsiniz.
O zaman hayır.
Pembe yapalım. Mavi mi? Tamam. Pembe ve mavi yapalım o zaman. Gözlerini kapat. Sen niye kalkıyorsun? Gözlüğünü çıkart bakalım. Çıkart gözlüğünü.
Çok güzel de güzel oldu.
Gözlerini kapat.
Bir tarafına mor, bir tarafına şey pembe.
Anneciğim iki tarafına farklı renkler mi sürelim?
Evet.
Tamam öyle yapalım o zaman.
Sarı.
Tamam, bir tarafına pembe bir tarafına sarı, tamam mı? Kapat bakalım gözünü. İşte bu tarafa pembe yapıyoruz arkadaşlar.
Sarı ve ne hangi renk?
Diğer tarafına da sarı yapalım. Kapat bakalım gözlerini anneciğim. Hop anneciğim ne kadar güzel parlıyor ya bu.
Hep Sarı mı en çok?
Bayıldım. Evet, pembe biraz az oldu. Bir de şu pembeden sürelim. Kapalı mı gözlerin?
Evet.
Tamam, kapat bakalım. İşte şimdi çok güzel oldu. Azıcık daha sarıdan sürüyorum.
Babama da göstereyim.
Anneciğim baban işte ya. Baban işten gelmeden gelmen lazım. Seni böyle görürse zaten bu kadar güzel yapmışım diye bana kızar baban. Niye benim kızım bu kadar güzel yaptın der. Partinin en güzel kızı tabii ki benim kızım olacak. Hemen gözlüğünü de takıyorsun. Hadi bakalım, hemen baban gelmeden gidip geliyorsun. Ha, eteğini de hafif kaldır anneciğim yürürken. Üstüne basıp düşme, tamam mı? Hadi yürü yürü çabuk çabuk anneciğim. Hemen. Siz hangi arabaya gideceksiniz? Arkadaşların mı alacak seni?
Evet.
Tamam hadi hemen yürü bakayım, ayakkabılarını giy. Prenses ayakkabın da vardı, onu da giy, hemen git, tamam mı?
Tamam.
Ayakkabılarını giy, gidiyorsun. Hadi. Niye bekliyorsun? Hadi hemen ayakkabılarını giy.
Anne ruj sürmeyi unuttum.
Ne oldu? Ruj mu sürmüyorduk? Anneciğim böyle çok güzelsin. Boş ver, hiç gerek yok.
Ama anne bütün arkadaşlarım ruj sürecek. Ben de sürmeyi istiyorum.
İyi, tamam hadi hemen geri git o zaman. Hemen 2 dakikada bir rujunu da süreyim. Ondan sonra gidelim.
Anne elbiseme bastı.
Ay anneciğim özür dilerim. Elbiseni falan yırtarsam şimdi sen beni mahvedersin. Hadi geç hemen. Neredeydi rujumuz? Rujumuz var mıydı ki bizim burada? Aa evet varmış.
Mor. Mor.
Pembe var. Pembe olmaz mı? Tamam.
Mor istiyorum.
Mor alalım o zaman.
Parlatıcı ruj.
Parlatıcı ruju boş ver anneciğim artık sen de yani. Otur bakayım oraya. Otur. Dudaklarını şöyle yap.